Merhaba sevgili arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Güneş Fal ve Tarot olarak sizlerleyim. Nasılsınız sevgili arkadaşlar? Umarım keyifler yerindedir. Ee, YouTube kanalıma abone olan herkes niyetime dahildir. Yine TikTok ve Instagram'dan da yayınlarım devam ediyor. Oradan da takip edebilirsiniz sevgili arkadaşlar. Evet, e, şimdi de kolektifimize Koç burcumla devam edeceğiz. Evet Koç burcum. Şimdi de kartlarımızla bakacağız. Evren kartımız bize en güzel şekilde cevap ver. Aklımdaki kişi ne düşünüyor? Hep birlikte bir bakım yapalım. Evet, hadi bakalım Koç burcu. Senin için seçiyorum kartlarımı, niyetini al. Öncelikle evren kartımızla aklımızdaki kişiyi okuyalım. Sonrasında da senin düşüncelerini alacağız. Evet, öncelikle bir hüzün kartı çıkmış. Burada ben bir böyle bir ayrılık görüyorum. Koç burcu, ayrılık yaşayan Koç burçlarım. Duygularınızı da bastırmaktasınız. Şu an ayrılıktan kaynaklı biraz içe dönüş yaşanmış. Tamam mı? Şimdi öncelikle bir hüzünümüz var. Bir ayrılık gerçekleşmiş. Bunun da beş gün önce olabilir ya da beş gün içinde olabilir. Tamam mı? Bu süreçte beş gün olmuş ayrılalı ama ee, duygularınızı bastırmışsınız. Karşıdaki size karşı duygularını bastırmış. Şu an için e, o da e, size kesinlikle e, bir dönüş sağlamayacak. Onu söyleyebilirim. Çünkü kendini burada kapatmış. E, problemleri çözmeye kararlı, aranızda ne yaşandıysa o problemi çözecek. Onun için kendini geriye çekmiş ve bir rekabet oluşmuş aranızda. Yani bir kıskançlık rekabeti oluşmuş. Sanırım e, kafasında soru işareti oluşturmuşsunuz. Bir şüphe oluşturmuş olabilirsiniz. Onun arkasından İmparatoriçe kartı çıkmış. Kendini yetersiz hissetmiş size karşı açıkçası. Yetersiz hissettiren de sizsiniz. Ee, sanırım onu üçüncü kişi ya da sosyal hayatınızdan biriyle ve bir yanlış anlaşılmış bir duruma e, sevk etmiş olabilirsiniz. E, çünkü e, çok birbirinize bağlı, tutkulu bir ilişki içerisindeyken zor bir ayrılış, e, kavgalı bir ayrılış, kavgalı bir <coughs> tartışma ile <coughs> çok özür diliyorum. <coughs> Kavgalı bir tartışma ile aranızda bir kaos yaşanmış. Ee, psikolojisi de bozuk şu an. Gerçekten de terk edilme korkusu, terk edilme tedirginliği yaşıyor olabilir. Karşınızdaki kendini güvende hissetmiyor, uyumlu olduğunuzu, e, şu an ona doğru söylediğini, net gittiğini düşünmüyor sevgili Koç. E, denge kartı çıkmış. Denge kartı da e, bu aradaki geçen iki, dört, altı, sekiz günlük süreçten sonrasında bir denge oluşacak, tamam mı? O bir karar vermeye çalışacak, hani düşünce aşamasında ya kendisi. Ee, ona göre siz de ona karşı <clears throat> bir netlik kazanma ya da onun güvenini tekrar kazanma çabasında olursanız e, ilişkiniz tekrar bir dengeye girme ihtimali var. Çünkü sizden bir açıklama bekliyor ya da bir dürüstlük ya da bu konunun aydınlanması için kendini geriye çekmiş olabilir. E, çünkü eğer bu konu bak dengeyi bulmazsa tamamen terk etme duygusu da var. Yani eğer bana açıkladı açıkladı ya da beni ikna etti etti etmezse bu ilişkiyi tamamıyla bitirme sürecine de girebilir. Çünkü sizi gerçekten e, bu yaşadığınız son problem konusu hakkında e, samimiyetsiz buluyor. Yani söylediğiniz, o anki söylediğiniz hiçbir şeyi samimi ve doğru bir açıklama olarak görmemiş. E, Değnek kralı en son çıkmış dürüstlük. Yani size diyor ki bana dürüst geleceksin arkadaşım. Bana dürüst geldiğin sürece e, tekrar bir görüşme, konuşma sağlayabiliriz. Ama neyse onunla geleceksin. E, bana kıvırmayacaksın ya da bahanelerle gelmeyeceksin. Neyse onunla geleceksin diye sana uyarı veriyor sevgili arkadaşım. Evet. Şimdi tekrar ne yapacağız? Senin ne yapman gerektiğini bu süreçte hep birlikte bunu seçelim. Bu onun düşüncesiydi, tamam mı? Evren kartı karşının düşüncesini alır. Şimdi de bakalım senin ne yapman gerekiyor bu konuda Koç burcum, neden, nasıl gitmen gerekiyor? Hadi bakalım hep birlikte senin için de seçiyorum. Yani gitmen gereken yolu da göstereceğiz hep birlikte.
Evet sevgili Koç. Bak diyor ki belki gelişiminizin bir sonraki aşamasında kendinizi adayın. Ee, bir şekilde cevaplar sizi bekliyor olacak diyor. İkinci kartımsa, kartları açık açıyorum ki birebir görün diye. Geçmişi silip yeniden ayağa kalkın, kendinizi yeniden yaratın, küllerinizden daha da güçlü olarak doğacaksınız. Yani bu sizin için bir fırsat diyor. Ee, geçmişte yaşadığınız o son problemi bir kenara bırakın. Haksız olduğunuzun da e, ikna, kendinizi ikna edin. E, çünkü ikna ederseniz karşıya tam olumlu bir yanıtla gideceksiniz, dürüst gideceksiniz. E, o yüzden de size uyarı veriyor. Lütfen doğruyla gidin diyor. Üçüncü kartım hayır. Bir adım geri atın ve ilerlemek için gerekli adımları planlayın. Böylece hedeflerinize gerçeği dönüştürebilirsiniz. Evet, kafanızda ona tekrardan nasıl gitsem diye düşünüyorsanız kesinlikle mantık çerçevesi içinde cevaplarla gitmeniz gerekiyor. Çünkü burada e, pat diye giderseniz tekrar aynı kaosu e, yaşayabilirsiniz ya da yine bir bahaneyle ya da bir e, üstü kapalı konuyla giderseniz tekrar hayır yanıtı alacaksınız diyor. Sizi çevreleyen enerjiye güvenin, istediğiniz yerine gelmesine izin size rehberlik edecek. Evet, siz tekrar ikna ederseniz karşıdakiyle tekrar birleşme, kavuşma olacak sevgili Koç. Şu an için uyumsuz durabilirsiniz çünkü beşinci kartım hayır vermiş. Uyumsuzluk hakim durumda. Alternatif bir yol düşünün ve ısrarla size diyor ki gittiğiniz bu yol, yani onu barıştırmak için şu an ne yapıyorsanız bu yaptığınız taktik doğru değil. Taktiğinizi değiştirin, yaklaşım şeklinizi değiştirin, dürüst gidin diyor. Evet, bu hayatta en önemli anlardan biri işler hiç olmadığı kadar kolaylaşıyor. Evet, dediği gibi taktiği değiştirir. Doğruyla giderseniz, yani onu kaybetme korkusuyla daha da çok saçmalamayın diyor. E, net kararlarınızı ve net düşüncelerinizi olması gerektiği gibi. E, doğruluk çünkü biliyorsunuz incelir kopmaz. E, belki diyor iç, içgüdülerinizi dinlemenin zamanı geldi. Yani evet, şu an bu kartlar size kesinlikle doğru yanıtlar verdiğini söylüyor. O yüzden içgüdülerinizi dinleyin. Tamam mı? Ee, kalbinizin içinden nasıl geçiyorsa, yani onu hala sevdiğinizi burada kartlar hepsi birlikte söylüyor. Ama e, yanlışın da sizde olduğunu söylüyor. O yüzden e, lütfen e, doğru gidin. Karşınızdaki de size doğru yanıt versin diyor. Yine kartım belki muhakeme gerekli diyor. Adil bir çözüme ihtiyaç var. Duygularınızı bir kenara bırakın ve gerçeklere odaklanın. Şimdiye kadar e, yanlış yolla, yanlış deneyimlerle karşısına çıkmışsınız. Ve bu onda şüphe yaratmış zaten. Endişeleri var biliyorsunuz. Endişelerinden kaynaklı zaten bir ayrılık yaşanmış.
E, mantık çerçevesinde de e, artık belirli bir aşamayı aştığınız için net kararlarla, net çizgilerle sizi karşısında görmek istiyor. Gelecekte olayların neden bu şekilde geldiğini anlayacaksınız diyor. Yani e, sizi bir kotaya sokmak isteyen, sizi bir çizgiye sokmak isteyen partneriniz sizden gerçek bir birliktelik istiyor. Net kararlar, çizgiler istiyor. Ve ileride diyor evren bu sorunuza gülümseyecek. İleride dediğine göre siz tekrardan bir görüşme sağlayacak. Ama e, sizin gitme şeklinize bağlı, mantık çerçevesinde doğrularla gitmenize bağlı kılıyor sevgili arkadaşım. Onun arkasından hayır cevabı vermiş, negatif titreşimle farklı bir bakış açısını gerektirdiğini işaret ediyor. Kesinlikle şu an nasıl yaklaşıyorsan bu yaklaşım şeklini değiştir. Ona gitme şeklini değiştir. Açıklama şeklini değiştir diyor sevgili koç. O yüzden de ne yapıyorsun? Yaklaşım şeklini değiştiriyorsun. Farklı bir bakış açısıyla onun tekrardan gönlünü almayı deniyorsun. Tamam mı sevgili koçlar? Haydi bakalım koçlar, bir dahaki videomda görüşmek dileğiyle. Hoş kalın, hoşça kalın.